Türkiye Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde Cumhuriyet'in en büyük devrim alanı olan milli eğitim alanında çok büyük sorunlarla karşı karşıya. Maalesef Bakan Yusuf Tekin ve onun çevresinde birleşmiş olan bu yapı laik cumhuriyete ve laik eğitime karşı saldırılarını sonu gelmez bir biçimde devam ettiriyor. Fakat bu boş bir mücadele. Buradan bakana, bakanlığa, arkamda duran Milli Eğitim Müdürü'ne, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, umarım bizi izleyecek olan İstanbul Valisi'ne görevinizin başına geçin, gereğini yapın diyorum. Bu benim görevim. Diyorum ki kendinize emanet edilen çocukların kişisel verilerini ve mahremiyetini ihlal eden, sınıf içerisinden paylaşımlar yapan, Cumhuriyetimizin kurucu değerlerine dil uzatan ve eşitlik ilkesini zedeleyerek ayrımcılığı yapan tüm personel hakkında gerekli idari hukuki süreci derhal başlatın ve kararlılıkla işletin. Okullarımızın, aydınlık geleceğimizin teminatı olan fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmesi için gerekli tedbirleri alın. Bakandan çok umudum yok. Kadrosundan da çok umudum yok. Ama bu çağrıyı yapmak durumundayım. Buradan Milli Eğitim Müdürü'ne tekrar sesleniyorum. Bu soruşturma açılana kadar, bu iş yapılana kadar bunun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Bir kez olsun makamınızın hakkını yerine getirin. Bir kez olsun devlet memuru olarak bağlı olduğunuz anayasanın ve yasaların kurallarına göre davranın. Sonuna kadar sizlerle ve anlayışınızla mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü o çocuklar bizim geleceğimiz. Çünkü o çocuklar sadece gelecek için değil, bugün de mutlu olmayı ve güvende yaşamayı en üst düzeyde hak eden küçük yurttaşlarımız.